Ay aman Allah'ım ya. Yani resmen kız Hakan'a şantaj yapmış, öyle mi?
O da yetmezmiş gibi en bilmemesi gereken kişi İlayda kazayı öğrenmiş durumda.
Oğlum İlayda'nın öğrenmesi bir şey değil. İlayda'dan bize zarar gelmez. Seni ne kadar çok sevdiğini biliyoruz.
Hiç belli olmaz teyze. Ortaklığı bitirmemek için bunu kullanmaya kalkabilir.
Ah oğlum, neden bunlar hep bizim başımıza geliyor? Kurtulamayacak mıyız bunlardan? Yani tam bitti derken...
Senin yüzünden teyze.
Teslim olmak bir seçenek değil Barış. Bak oğlum, vakit kaybetmeden İlayda'nın hazırladığı o satış sözleşmesini imzalamalısın.
Hayır teyze. Bunun için yapılacak tek bir şey var. Ben de onu yapacağım.
Neymiş o?
Gidip aileye her şeyi anlatacağım.
Ne?
En başından beri. Bütün olanları. Savcıya gidip gitmeme kararı da onlara kalacak.
Ya oğlum delirdin mi sen?
Olanları görmüyor musun teyze? İş giderek büyüyerek üzerimize geliyor. Ben artık bu yalanı taşıyamıyorum.
Kesinlikle öyle bir şey yapmayacaksın Barış. Eğer bunu yaparsan bir daha benim yüzümü göremezsin. Ne benim ne de diğer teyzelerinin. Ne de Hakan'ın.
Ne yapacaksın? Aileden mi atacaksın beni?
Aileni düşünmeyen sensin oğlum. Eğer bu olay duyulursa basının bizi ne hale sokacağının farkında mısın? Ha, adımızın nasıl anılacağının. Ama bunların senin için hiçbir önemi yok. Bunlar eski demode şeyler. Bir ailenin saygınlığı, kuşaklardır taşıdığı ismi saçma, manasız bir şey, öyle mi?
Saygınlık suç örtmekle olmuyor teyze. Suç işlememekle oluyor.
Girebilir miyim?
Gel İlayda gel. Barış bana her şeyi anlattı. Artık bu seni de ilgilendiren bir konu.
Evet, zaten ben de bunun için geldim. Yani yapabileceğim bir şey olur mu diye. Çünkü Barış en son çok kötüydü.
Olur tabii. Ben de tam bulduğun yöntemin ne kadar iyi olduğunu söylüyordum Barış'a.
Öyle mi teyze? Yollarımızı ayırmayı seçiyorsun ha? İyi peki. Sen bilirsin.
Aa, yani şu Barış bazen ne kadar zor bir adam oluyor. Ya şu sözleşmeyi bir imzalasa hayatı çok daha kolay olacak.
Ya kızın ailesine gidip her şeyi anlatacağım diyor.
Ne? Böyle bir şey yapamaz. Nasıl yani? Bütün kariyerini, hayatını, kaderini onlar mı belirleyecek?
Evet, evet İlayda, böyle bir şeye izin veremeyiz.
Barış, ne oluyor sabahtan beri, iyi misin?
Yok bir şey Aslı.
Bak, İlayda ile konuştuktan sonra allak bullak oldu. Ne dedi sana? Canını sıkacak bir şey dedi değil mi?
Bir şey demedi Aslı. Yani senin bilmen gereken bir şey demedi. Soru sorup durma lütfen.
Bu da mı benden gizlediğin gizemli konulardan biri? Bu da mı ona dahil yani?
Neyse sen çalış. Ben de teyzemi bırakıp geldim zaten.
Gidersen kavga ederiz Barış. Lütfen ya. Lütfen. Hayatınla ilgili bir sürü şey saklıyorsun zaten benden. İlayda ile ilgili olanı niye saklıyorsun? Neden? Ben gerçekten anlamıyorum.
İlk defa dikenlerini çıkarmış gördüm seni. Ama inan ki anlıyorum. Hani sen ailem gurbette demiştim ya. Ben aslında nerede olduklarını bilmiyorum Gül. Yetimhanede büyüdüm ben. Hiç tanımıyorum onları. İnsan ailesi tarafından istenmediğini düşününce acılaşıyor. Dikenli, istenmeyen bir adam haline dönüşüyor.
Ne garip değil mi? Bunca zamandır senin yetimhanede büyüdüğünü bilmiyordum. Aslında seninle ilgili hiçbir şey bilmiyorum ben.
Kalbimi biliyorsun ya gülüm, hiçbir şey mi bu?
Hep böyle süslü püslü laflar. Beni de böyle kandırdın ya zaten. Güzel sözler. Güzel bakışlar. Zaten hep böyle kandırdın sen beni. Ama asıl...
Gülüm, ben mi kandırmışım seni?
Çık dışarı. Çık dışarı. Çık. Çık, yüzünü bile görmek istemiyorum senin, git. Ben seni tanımıyorum bile ya. Tanımıyorum. Bir daha karşıma çıkma, tamam mı?
Gülüm tamam, bir sakin ol ne olursun ya.
Sen nasıl bir insansın ya? Yalancı. İki yüzlü yalancı. Her şey yalandı değil mi? Bir de aşkmış, beşmiş, sevgiymiş, bizi kandırmak için de hepsi.
Gülüm ne diyorsun sen? Neler diyorsun gülüm ya?
Her şeyi biliyorum.
Çiçeğe çarpanın Barış Buka olduğunu biliyorum. Aylarca bizi nasıl kandırdığınızı biliyorum.
Gül!
Allah'ım. Allah'ım yardım et.
Söz verdin bana. Aşkımız her şeyi aşar dedim. Verdiğin sözü unutma. Lütfen.
Karanlıkta bırakıyorsun beni. Yolumu kaybettim. Niye aramıza duvar örüyorsun? Niye hiçbir şeyini benimle paylaşmıyorsun?
Çünkü nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum Aslı. Çünkü hem ayrıca her şeyi bileceksin de ne olacak? Niye her şeyi kurcalıyorsun?
Ne olacak işte sen söyle bana. Öğrenince ne olacak? Senden nefret mi edeceğim?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Allah'ım ben ne yapacağım? Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım, ne yapacağım? Yardım et bana. Yardım et bana, bir yol göster. Ne yapacağım ben?
Sen benim düğmemi diktin ya. Sen baktın düğmeye. Öyle boşta sallanıyor. Sen kalbimin üzerine yelikledin ya.
Ne anlama geliyor şimdi? Ne anlama geliyor?
Gül. Gül. Gül yalvarırım bir dinle bak ne olursun. Önce bir dinle ondan sonra ver hükmümü ne olur Gül.
Ya siz ne korkunç insanlarmışsınız ya. Siz nasıl vicdansız insanlarmışsınız. Aylarca bir de çiçeğe çarpanı arıyoruz deyip yalanlar söylediniz bize. Siz nasıl insansınız?
Gülüm bak. Çiçeğe patron çarpmadı yemin ediyorum bilerek de saklamadım. Şimdi sen diyorsun ki melek sandık şeytan çıktılar ama vallahi öyle değil ya. Tamam belki melek değiliz ama şeytan da değiliz. Yalvarırım bir dinle ne olursun.